Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi demeyeyim de Red Ball 4 oynayacağız. Hadi şimdi fazla uzatmaya gireyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yalnız benim bir kere YouTube kanalım vardı. Tabletim bir sıkıntı oluşmuştu. O yüzden giremiyordum. O YouTube kapandığında hesap gitmişti. O yüzden Chrome'dan açtım. Şimdi arkadaşlar hadi oynayalım. Birinci bölümden başlayalım bir. Arkadaşlar birinci bölüm zaten kolay. Gördüğünüz gibi. Kareler öldürdü ve ya yaptı falan diyor. Gördüğünüz gibi. Bu bizim gezegen top da böyle kendini süper kahraman zannediyor. Dünyayı çevirecek zannediyor ama gerçek hayatta böyle de yani gerçek hayat diyorum. Yani yapıyor. Ben bu oyunun son bölümünü izledim. Top yaptı. Ben dedim nasıl yaptı? Bir şey yaramaz dedim, yaradı. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle zıplayalım. Hadi geçelim. Ben biraz susacağım. Bölümlere geçti lan reklamını. Arkadaşlar şimdi geçtim. Orada bir reklam çıktı, kusura bakmayın. Şöyle <clears throat> dur lan, susacaktım. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi 3. bölüme seviye 3'e kadar geldik. Oğlum ben salak mıyım? Şöyle bir tane koyalım. Şimdi arkadaşlar burada IQ'muzu kullanacağız. Yani iterek olmaz. Ben çünkü bölümü kaç defa geçtim. Yine böyle geliyoruz. İtiyoruz. Ve itiyoruz. Ananı kafam ezecek. Bekle şimdi. Hop. Fuck. Aa! Oğlum ne oluyor? Heh. Şimdi arkadaşlar ben geçemedim bu bölümü. Bölüm birazcık zor. Abi ben bunu en iyisi dibine kadar iteyim.
Heh, gördüğünüz gibi geçtik. Ama çıkamıyorum. Dur şuradan. Arkadaşlar o yıldızı almayın. Boşver. Hatta alayım ben, dur. Şuradan almayacağım ya. Boşver, o yıldız bir şey yaramaz zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zıpladık ve karenin kafasına lan öldük. Aduket. Ne, tekrardan buradan çıkacağız. Video kaç dakika olmuş? 3 dakika olmuş. 3 dakikadır video çekeceğim. Hoppa! Dış. Ana yıldız almadın aman. Bir şey yaramıyor zaten. Arkadaşlar burası işte çok zor. Şakadan şaka. Şaka lan şaka. Gül diye diyecektim. Araba devriliyordu. Neyse arkadaşlar şimdi şuradan şuradan çıkacağız. Arkadaşlar bir müzik vardı, aklıma geldi. Ama küfürlüydü biraz. Gördüğünüz gibi ben bunu devreyim. Devreyim yalnız. A1 Türkçe. Bu gider. Şuradan itelim hemen. Lay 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 lay. Oğlum telif şimdi gelmesin, bize atmasın. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenin. Hocam reklamınızı şimdi ben. Arkadaşlar lütfen beğen, lütfen bir videoya like ya. Ha, Allah rızası için bakın. Lütfen. Aa bak burası sıkıntılı işte. Burada odaklanmam lazım. Bir like, bir abone fazla mı aldım? Fazla diyeceğiniz şimdi. Ben sizin yüzünüzden ölme ya. Ayıp. Arkadaşlar videoya dislike atmayın. Arda diye birisi var. O komşumuz oluyor. Bir tane videoma dislike atmış şerefsiz. Oradan gördüm. Arda görmedim zannetme lan. Bu videoyu izliyorsan. Oğlum niye dislike atıyorsun? Neyse.
Selamünaleyküm. İçeri gitsen olur mu?
Hayır.
Biraz burada duracağım.
Hayır oğlum. Ben sizden kaçıyorum, siz benim yanıma geliyorsunuz.
Aa, annem dedi tek dur orada dedi. Tek buradan git.
Arkadaşlar abim salağa geldi gene.
Bacaklarım nasıl tertemiz değil mi? Bak tertemiz.
Abim ağda yaptı kendine.
Bak bak tertemiz. Of ananı satayım.
Üstüne girsin diye.
Kanat göster bakayım.
Çıkalım ya. Neyse. Şimdi ne oldu?